Yani horoz diye aldık, buzdolabı çıktı.
Ay o buzları ben çözerim Şüpim, sen hiç merak etme. Benim bir tane karışımım var, ben onu yaparım. Sen horozunu yedirirsin. Buzlar erir, olay çözülür, o iş bende.
Vallahi mı?
Vallahi.
Bas bas. Çıktı mı? Bir daha bas.
Kızım bastık, telefonun ekranı çökecek artık ya. Git kendi telefonun nerede?
Şarjı bitti. Uf, acaba vaz mı geçti ha?
Ben nereden bileyim kızım? Kılın teki zaten ne olacağını ben şimdi hani.
Aa, oradalar. Hadi yürü.
E, tam dön dön bir daha.
Gençler hayırdır ya? Gömülmüşsünüz telefona.
Yazıyı bekliyoruz.
Kenan'ın yazısı yok mu?
Siz boş verin ya şimdi yazıyı. Size görücü geliyormuş.
Görücü mü?
Ne görücüsü?
Basbayağı evlilik görücüsü işte.
Kim söyledi peki bunu? Babaannem mi söyledi?
Sizin haberiniz var mıydı?
Yani uzun bir süredir. Babaannem için el klasiko böyle mevzulara giriyor evlenelim diye.
Nasıl yani babaannenin böyle ara sıra yaptığı bir eylem mi bu?
Aynen, ne yazık ki biraz babaanne. Çıkmış yazı çık. Baba! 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 Çıkmış çıkmış yazı yazı! Şşt! Baba! Neredesin? Baba!
Ya, ya ben anlamıyorum.
Abi ne oldu? Bir durun ama ya.
Ne oldu yine baba baba diye inletiyorlar Şüphi.
Ne bileyim ben.
Ay hadi koş koş. Ay yoksa yeniden mi kovuldu bunlar? <laughs> Hadi inşallah. Ne oluyor ya?
Ne oluyor oğlum? Ne bu gürültü?
Ne oluyor ya? Ne oluyor babiş?
Bu, bu şey yok mu? Kıl Kenan, Kıl Kenan bizim dükkan için yazdığı yazıyı yayınlamış.
Ay hadi.
Ne yazıyor?
Bilmiyorum ki, ben bir gördüm koştum buraya işte.
Hadi.
Ha, tamam Gözlüğün nerede bunun?
hadi. Celal şunu oku. Ay, öleceğim.
Ne bileyim şimdi dur.
Babiş ne oldu?
Kansız herif. Haysiyetsiz. Ulan, ulan senin lakabın boşuna kıl değilmiş ha. Senin o boynundaki papyonu ben...
Baba ne, ne oldu? Ne diyor ya?
Ne diyor?
Açsana, aç şunu, aç oku.
Bir dakika. Ayşen şunu yap.
Abi.
Hah. Bazı tatlar destan yazdırır. Bazı tatlarsa fare zehri gibidir. Oracıkta öldürür. Öyle uzun uzun yazacak değilim. Has mantımdan bahsediyorum. Türkçe sözlükte korkunç kelimesinin karşılığını silip yerine has mantım yazılsa yeri var.
Ay, anne ne yazmış
Bir başına o kelimenin bütün anlamını karşılayacaktır. Gitmeyin, gidene de mani olun. İşte tek diyeceğim bu. Senin ananı çekil.
Böyle
Ya bir dakika, bir dakika durun, durun ya.
Ne durun ya, ne durun? Adamın yazdığını görmedin mi?
Dur derken öyle değil. Gideceksek beraber gidelim, beraber kıralım şöyle.
Yeter! Kimse bir yere gitmiyor. Yazılanı zaten okuyan okumuştur bu saate kadar çoktan. Kıl herifin tekini getirdiniz dükkanımıza. Yazı yazacağım diye kızın tarifini de çaldı gitti. Hem siz hem de benim kırk yıllık dükkanım rezil oldu yedi düvele. Bu saatten sonra peşinden gitseniz ne olur, gitmeseniz ne olur.
Tamam artık. Tamam, toparlanın. Takmayın bunu kafanıza. Hadi. Hadi babanızın yanında olalım. Hadi. Ne o öyle onu döveceğim bunu döveceğim. Delirdiniz mi ya?
Hayır yani ben Yasemin'in mantısıyla olmayacağını söyledim. Kötük yapıyor yani kız. Mantıcıyı da batırdı. Şüphem hadi.
Geliyorum. Şunları alayım da kollarımı.
Önce torunlarımı rezil ettiler, şimdi de oğlumu. Ama dur, ben önce şu Celal'imi kurtarayım da sonrası Allah kerim.
Anne.
Heh.
İyi misin böyle? Niye kendi kendine konuşuyorsun? Ne oldu?
Kendi kendime mi?
Ha.
Yok canım, niye kendi kendime konuşayım? Sana öyle gelmiştir.
Anneciğim kulaklarımla duydum ya, konuşuyordun işte.
Sen o zaman git kulaklarını yıkat gelin.
Ay pes vallahi. Hay kulaklarıma mı inanacağım sana mı ya?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Abi. Ya sen şu meşhur gurmenin yazısını okudun mu? Ay ne kadar kötü şeyler yazmış Yasemin'in çalıştığı yerle ilgili öyle.
Kime göre kötü? Öyle bir adamın köşesinde onlara yer vermesi bile büyük bir lütuf. Sence de değil mi?
Lütuf mu? Sen yaptın değil mi?
Ben yaptım.
Tabii ki.
Evet, ben yaptım. Sen niye bundan rahatsızlık duyuyorsun? Ateş'in eve dönmesini istemiyor musun?
Ya tabii ki istiyorum. Niye istemeyeyim? Ama böyle insanları kırıp dökerek değil, zarar vererek değil.
Benim kimseye zarar verdiğim, kırıp döktüğüm yok. Bütün bu olanlardan Ateş sorumludur.
Eve dönmediği müddetçe de o küçücük insanlar küçücük dertleriyle hayat boyu uğraşacaklar.
Sana gerçekten inanamıyorum.
Sağ ol kızım.
Celal, Perihan bir mesaj atmış. Ne yazmış bu adam ya?
Sorma baba. Şu gurme herif bitirdi bizi resmen.
Hayır bir şey değil. Kız da güvenip kendi tarifini verdi adama ya.
Hayda, ne diyorsunuz siz?
Kariyerim bitti ya. Kimse benimle çalışmak istemeyecek artık. Bir insan nasıl bu kadar nankör olabilir? Yani burada parmaklarını yiyor, sonra yazdığı yazıya bakın.
Düşünüyorum. Mantıklı bir sebep.
İnsan beşer beşer şaşar kızım işte. Bazıları da böyledir. Allah şaşırtmasın, ne diyelim.
İşte böyle adamlarla hiç karşılaşmamamız lazım, uğraşmamamız lazım.
Hayır ben de şaşırıyorum mesela. Ara ara şaşırıyorum. Geliyor bana. Gideceğim bu lavuğun ağzını burnunu kıracağım mesela. Dayı yani.
Ne diyorsun?
Bir dakika yani.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Geç şöyle, sakin ol deli deli. Dayıcığım.
Abi başımıza iş çıkarma lütfen. Giden gitti zaten artık, boş verin.
Hayır niye duruyoruz ya? Niye duruyoruz yani? Hadi biz duruyoruz, sen niye duruyorsun birader? Adam senin karının tarifini çaldı.
Ne diyorsun oğlum sen? Ateş sen de duracaksın, bir şey yapmayacaksın.
Ya tamam, hiç kimse bir şey yapmayacak, uzun etmeyin. Bizler öyle onlar gibi eli kirli insanlar değiliz. Bize düşen işimizi daha da iyi yapıp bu adamın yanlış yazdığını kanıtlamak, o kadar.
Daha ne kadar kanıtlayacak?
Kaç kere gerekiyorsa o kadar kanıtlayacağız Demir, uzatma. Böyle hayıflanarak düze çıkamayız zaten ya. Hadi herkes işine gücüne baksın.
Nereye?
Bir Hilmi Usta'nın yanına uğrayacaktım ben.
Ben de gidip kıyma çekeceğim, yoksa birini keseceğim buralarda harbiden.
Ya onu niye alıyorsun şimdi? Dayının iskem. Tövbe Herif ya.
Tamam dokunma.
Baba sakin ol, bak aklım sende kalıyor, tamam mı? Lütfen.
Tamam yavrum, sen düşünme bizi. Biz neler gördük, boş ver.
Ya gerçek aşksan?